Zeynep Hanım, bir hanım sizi görmek istiyor. Kimmiş?
Benim Simay.
Ne işin var burada senin?
Ne yapmaya çalıştığını öğrenmeye geldim.
Anlamadım.
Bak benimle uğraşma, çok kötü olur.
Ne diyorsun sen ya?
Kendini hiç yalnız hissetme çünkü ben varım. Oyun mu oynuyorsunuz benimle? Dalga geçtiğimizi mi zannediyorsunuz?
Ne demek oluyor bu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Çiçek göndermek kimin fikriydi? Senin mi, Ali'nin mi yoksa Cemre'nin mi?
Ben sana bir şey göndermedim. Ali'nin de Cemre'nin de böyle bir şey yapacağını hiç zannetmiyorum.
Yerinde olsam Cemre'ye bu kadar güvenmezdim Zeynep. Sen Kuzey serbest kalacak diye seviniyorsun ama senin de hevesin kursağında kalacak, haberin yok.
Çabuk git buradan.
Hiçbiriniz Kuzey'le olmamı istemediniz. Hadi senin sebebin belli. Gözümle gördüm. Ama Cemre?
Kes sesini ve defol git buradan.
Kuzey'le arandaki karaçalıyı ben sanıyorsun ama asıl tehlike Cemre kızım. Benle uğraşacağına sen asıl o sinsiye dikkat et.
Şimdi seni attıracağım.
Asıl engel o çünkü. Kuzey de onu seviyor.
Yukarı gelir misiniz lütfen?
Abisinin eski nişanlısı diye itiraf edemiyor aşkını. Birbirlerini deli gibi seviyorlar ama itiraf edemiyorlar ikisi de. Büyük aşk onlarınki.
Ertuğrul Bey!
Burnunun ucundaki tehlikeyi gör önce.
Lütfen hanıma yolu gösterir misiniz?
Böyle buyurun.
Haklı olduğumu göreceksin.
Teşekkür ederim.
Ne ararsanız bulursunuz yani, o kadar güzeldir.
Evet, evet. Güzel, kalabalık da yani.
Evet. Ay Hüseyin Bey de nereye takıldı öyle? Neyse gelir şimdi.
Gülten Hanım.
Ne kadar domates?
Size sesleniyorlar.
Merhaba. O Simay denen kızın kolileri hala bizim evde.
Ee, bana ne?
Siz sık sık görüşüyordunuz. Aranız iyiydi. Adresi biliyorsanız söyleyin. Nesi var nesi yoksa yollayayım.
Ben nereden bileyim adresi? Ne alakam var benim?
Yine de görürseniz söyleyin. Ya ömrü billah ben onun eşyalarını evde tutacak değilim, pılısını pırtısını. Vallahi çöpe atacağım, olacağı o.
Ay ne yaparsanız yapın yani, bana ne ki?
İyi. Tamam. İyi günler.
İyi günler. Kim bu hanım? Fırıncının karısı. Sami yok mu suratsız? Onun karısı.
Aranızda bir şey mi geçti? Size öfkeli biraz galiba.
Aman yok canım, boş verin, hiç yani konuşmaya bile değmez.
Ah, ne yaptın?
Ah.
Nerelerde kaldın sen?
Balık aldım. Çok taze. Akşam Cemre'yi de çağıralım. Biz de bir güzel yemek yiyelim, olur mu? Izgara yaparım size.
Ay vallahi bilmiyorum ki.
Ya bil, bilmiyorum demeyin ne olur. Hadi hep birlikte güzel bir yemek yiyelim.
Yani bakarız, şimdi söz vermeyeyim de hem Cemre'ye de sormam lazım öyle.
Ama ben sözü almış kabul ediyorum.
İyi de bana da geliyorlar yani yavaştan.
E, hayrola?
Ne?
Handan Hanım ne söyledi? Dün Sami Bey, bugün Handan Hanım, bir iş var bunlarda gene.
Aman yok canım, bizimle ilgili bir durum değil. Kuzey'le karısı ayrıldılar ya.
Öyle mi?
Ha? Boşanacaklar yakında. İşte Simay da evden ayrıldı işte, gitti. Bir sürü eşyası kalmış evde de. Ondan sonra bu da gelmiş diyor ki adresini biliyorsanız söyleyin dedi. Ben nereden bileyim? Laf ola beri gele konuşuyor işte. Ay bir dakika ben... Şurada bir şey var, e, e, küpe almıştım da klipsi elimde kaldı takar takmaz. Ben gideyim de bir kafalarını atayım. Siz ama ilerleyin, ben size yetişirim. Ben hemen olmadı akşama görüşürüz zaten.
Tamam, görüşürüz.
Oldu. Pazarın da tadını çıkaramadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.